Gazlardan oluşan helyum gözle bakma.
Açma.
Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. İşte bu gezegenler etrafımda döner.
Gitme oraya. Gitme anneciğim, korkmasın.
Gökyüzünde ışıldar, bizi aydınlatır. Yaşam kaynağımızdır, içimizi ısıtır. Güneş demek hayat
Ama onu kıssana birazcık. Çekiyorum ya.
Niye hiç cam yapmıyorsun ki? Dursun biraz.
Eğer ben olmasaydım çok çok soğuk olurdu. Gökyüzü hep karanlık, ay görünmez olurdu. Eğer ben olmasaydım dünya ısınamazdı. Yağmurlar hiç yağmazdı, mevsimler hiç olmazdı. Eğer ben olmasaydım fotosentez olmazdı. Bitkiler yaşayamaz, oksijen alamazdı. Gökyüzünde ışıldar, bizi aydınlatır.
Bak geliyor, bak geliyor.
İçimizi ısıtır. Güneş demek hayat demek.
Bak geliyor, bak geliyor.
Gidiyor.
Dur elleme, elleme hiç, bakayım ne yapacak. Bağırma, bağırma, bağırma. Bak korkuttun, kaçırdın, o gelip yiyecek şimdi onlara. Niye bağırıyorsun?
Mümkün Öğrenci Rezidansı Novu'yla aylık on dokuz bin lira kira kazanarak yatırımınızın geri dönüşü.
Yıldızlara baktım, hiç bilmem bu yıldızlar nasıl oldular. Gittim yıldız bilgisine sordum yıldız nedir diye. Bilge durdu düşündü ve sonra dedi ki: yıldızlar, yıldızlar ısı ve ışık yayar, sıcak gazlardan toz bulutundan oluşurlar. Eğer çok ışıldarsa renkli yakındır sana, eğer az ışıldarsa bil ki uzaktır sana. Bir gece oturdum yıldızlara baktım, saydım saydım bitmedi, anlat yıldız bilgisi. Bir gece oturdum yıldızlara baktım, saydım saydım bitmedi, anlat yıldız bilgisi.
Soğuk ve sıcak yıldızlar, cüce ve dev yıldızlar, değişken sabit yıldızlar. Büyük ayı, küçük ayı, üçgen takım yıldızı, ejderha ve balina, ırmak takım yıldızı. Bir gece oturdum, yıldızlara baktım, saydım saydım bitmedi, anlat yıldız bilgesi. Bir gece oturdum, yıldızlara baktım, saydım saydım bitmedi, anlat yıldız bilgesi. Bilir misin bilmiyor, bak burada ne parlıyor, aslında dev bir yıldız o, herkes ona güneş diyor. Bilir misin bilmiyor, bak burada ne parlıyor, aslında dev bir yıldız o, herkes ona güneş diyor. Yıldızlar, yıldızlar, la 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 la. Yıldızlar, yıldızlar, la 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 la. Yıldızlar, yıldızlar, la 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 la. Yıldızlar, yıldızlar, la la
Ayrı ayrı koyduk yemeği. Ne yapalım? Dövüş ediyorlar ikisi. Böyle böyle yesinler bari. Yapma yapma dökme. Ver ver. Ver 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 ver. Ver ver. Yemeklerini dökmeyelim bari.
Ama ben de koyacaktım. Ben de koyacaktım anne.
Tamam bağırma bak korkutuyorsun ama kaçtı gitti bak ya. Yapma öyle tamam sonra da sen koyarsın bitince. Gel gel. Pis, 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 pis. Gel kızım gel. Gel pis, senden korkuyor git içeri.
Ay geçmeyeceğim.
Canavar mı görüyor seni ne görüyor bilmiyorum. Gel pis, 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 pis. Gel kızım gel. Bu kafa tutuyor ona demek ki şimdi anladım ben. Hmm, yapıyor. O da rahatsız oluyor. Şimdi e, bilmeden yargılamak olmaz. Tabii bu da az değil yani.
E ben de dökecektim ama.
Küçük müçük ama kafa tutuyor. Al birazcık dök o zaman hadi git.
Niye dökeyim ya bilsin.
İyi tamam aşkım. Gel. Pis, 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 pis. Gel kızım gel ye gel. Gel mamanı ye gel. Ayrı koydum ne yapayım dövüşmesinler. Rahat rahat yesinler işte. Dök diyorum birazcık az dök fazla değil. Bırakıyorlar sonra üstüne basıyoruz ziyan oluyor. Heh, birazcık dök. Birazcık gel. Pis, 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 pis. Heh, tamam mı? Fazla dökme. Tamam o da yer o da yer. Onun bak önündeki var bitmemiş. Hayır koyma ona. Var onun var onun var onun var onun. Ya var onun diyorum ya. Kız. Var diyorum ya duymuyor musun? Ne yaptın bir sürü koydun? Allah Allah. Gel. Yemeyecekler şimdi ayak altına ezilecek günah değil mi onlar? Var diyorum hala boşaltıyorsun ya. Ayıp ya.
Sana ne ya?
E sana ne yemeyecekler ki kalacak oradan. Gel gel. Pis, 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 pis. Gel kızım gel gel gel. Bak senden korkuyor. Gel gel. Pis, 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 pis.
O karşıdaki de geldi.
Gel gel kızım gel. Gel. Pis, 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 pis.
Yok ya, o kafa tutuyor bu durduğu yerde.
Aa, annesi geldi.
Kim geldi?
Bak orada.
Gel. Pis, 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 pis. O da yesin.
O ayı nerede bunu?
Aa, kavga. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Anam bunun da kaşları sarı. Anam yüzünün güzelliğine bak. Gel.
Evet.
Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel güzellik gel.
De.
Ne güzelsiniz siz. Allah'ım ya Rabbim gel. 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 Pis, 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 pis. Bak bu iyi ya hiç oh, tınlamıyor kimseyi. Parmak kadar boyundan kafa tutuyor bunlara. Gel. Pis, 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 pis. Gel anneciğim gel gel. Gel güzellik gel. Gel. Bu da acıkmış. Baksana güneşten yanmış gibi bronz olmuş. <laughs> Kaşlarının üstü ne kadar güzel. Gel.
Hadi güzel oldu.
Gel yüzüne bak, ay ne tatlı.
E ama mavi batıyor.
<laughs> Ne yapıyor? Bak ona kafa tutuyor öbürüne. Gelme diyor. Ya yapma. Allah'ım ya Rabbim. Niye bağırıyorsun, korkutuyorsun hayvan yemek yerken?
E ama bu saçım yapışıyor, ben onun için bağırıyorum.
Ya tamam geç bu tarafa.
Geçmiyor.
Hayvanlar korkuyor aşkım. Baksana huzursuzlar zaten, korkuyor. Bak kaçıyorlar en ufak bir şeyde. Gel. Pis, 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 pis.
Ben de duracağım burada.
Tamam dur ama ses yapma yani.
Ama terliğimi giyeceğim.
Ama kaçar o zaman. O tarafa gitme, yemek yesin.
Terliğimi giyeceğim.
Terliğini niye giyiyorsun? Evin içindesin basamakta. Aa, içimi bitirdim be.
E, terliğimi giyeceğim.
Terliğini nereye giyeceksin? Geçme oraya. Koyduk buralara, hayvanları yiyor. Korkup kaçacaklar, bırakacaklar. Bırak doyursunlar karınlarını.
Tamam. Sen kimsin? Ben şimdi giymedim.
O zaman gir, kapatacağız bu kapıyı. Telin altından bak. Öyle korkuyorlar hayvanlar. Yazık günah. Heh, şimdi bak gelecek öbürü de. Elini çek.
Tamam sen çekme, ben çekeyim.
Tamam. Tamam çek.
Tamam çekme, ben çekeyim.
Tamam susar mısın Yusra? Çok konuşuyorsun ya. Tamam gelsin yesinler işte şimdi. Gel. Pis, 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 pis. Aa, baksana bu hiç umurunda değil. Yani geçmiş. <clears throat> Bak öksürüyorsun, gördün mü? Gördün mü öksürüyorsun. Bir de, bir de sana bakayım.
Çekil diyordum ben çekerim.
Sana bakayım bir de. Sana bakayım bir de. Senin saçın da o kedinin yüzü gibi olmuş, sarı gibi. Aynı model olmuşsunuz.
E ben çekerim diyordum.
Tamam anneciğim be. Öf öf.
E ben çekerim.
Senden hayat ne zor ya Rabbim ya.
Bulamıyorum senden zor.
Tamam hadi yerler onu. Şimdi siler süpürürler bir şey. Bak geliyor yavaş yavaş, bak yaklaşıyor, hareket etme. Korkuyor çok ürkekler ya. Bak atladı.
Ee,
Gördün mü? Bak ayrı koyduğun zaman bak şimdi bak buna bak. Bak bu kafa tutacak ona.
Bak söyleniyorlar. Bak. Hangisi bu?
Ya ben çekerim diyordum.
Tamam.
Ama tamam ben çekerim.
Tamam anneciğim. Bak bu da karnını doyuruyor şimdi geldi. Diğeri doydu bıraktı. Yemediniz bıraktınız. Gördün? Tabii. Ziyan. Yani başka bir şey değil. Ziyan bunlar. Bir rüzgar gelecek hepsini uçuracak yani. Yemedi. Ne istiyorsun hala? Oyun mu istiyorsun? Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun sen? Ne? Gel diyorum içeri gelmiyorsun. Gel. Gel içeriye. Gel. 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 Gel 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 gel. Gir içeri. Gel. Gel. Gel kapıda durma gel. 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 Gel içeriye gel. Gel. Gel benim yanıma. Gel. Gelir misin? Hadi gel. Gelmiyorsun. Ne yapayım sana? Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel kaçma gel gel gel. Gel. Gel kaçma gel gel gel. Gel kaçma gel gel. Gel. Ee, gelmiyorsun ben ne yapayım? Buz gibi yaptım içerisine. Hadi bye.